Merhabalar değerli dostlar. Çocuk ve Biz programından sizlere güzel bir gün diliyorum. İyi bir hafta olsun. Verimli çalışmalar yapalım, hayırlı işler yapalım. Şerler bizden uzak olsun. Güzellikler bizimle beraber olsun. Bugün Çocuk ve Biz programında radyo ve televizyonu açan dostlarımıza şöyle bir haber verelim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite ile ilgili konuşacağız. Malumunuz üzere geçen hafta da bu konuyla ilgili konuşmuştuk. Yine bugün de konunun önemine binaen konuklarım var. Konuğumla beraber sohbetimiz devam edecek. Zehra Altuğ hanımefendi kendisi bu konuda hem profesyonel anlamda çalışmalar başlatan hem de bir anne olarak çocuklarıyla ilgili bu sorunla baş etmeye çalışan bir anne olarak neler yapmış, bu süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Önem verdiğim bir konu, toplumda yaygınlaşmaya başladığını gördüğüm bir konu, belki de fark etmeye daha fazla başladığımız bir konu, tanıların konmasıyla birlikte neler yapabiliriz bu konuda? Nasıl çocuklarımıza destek olabiliriz? Nasıl onlara hedef gösterebiliriz? Pes etmeden nasıl yolumuza devam edebiliriz? Eşlerimizi karı kocalar olarak bu sürece nasıl dahil edebiliriz? Sadece eşlerden birisinin üzerine kalmadan bu sorumluluk nasıl takip edilir? Çocukları her zamanki gibi nasıl daha güzel geliştirebiliriz? Her konuda, manevi anlamda olsun, yaptıkları işlerle yeteneklerini keşif noktasında, kabiliyetlerini ortaya çıkarılması noktasında neler yapabilirizle ilgili pek çok sorumuz olacak değerli dostlar. Verimli bir program olsun. İkinci bölümde sizlerden gelen canlı telefonları alacağım. 0552 341 20 40 nolu telefonlardan, WhatsApp'tan bize mesaj gönderebilirsiniz. Şu andan itibaren mesajlarımızı da almaya başlayacağım. İnşallah güzel olur. Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Programımıza sizi ilk defa konuk ediyoruz.
Evet.
Güzel bir başlangıç olsun inşallah. Daha sonraki zamanlarda farklı ortamlarda inşallah çalışmalarımız devam eder.
İnşallah, inşallah, İnşallah,
Hayırda görüşmeye devam ederiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Şimdi siz fragmanda da belirttiğim gibi o bir anne diyerek giriş yaptık.
Evet,
Hem de sonra bunu toplumsal bir sorumluluk telakki etmiş bir eğitimci dedik. Önce isterseniz sizin öykünüzden başlayalım. Yani sizin hikayenizde ne vardı? Bu noktaya nasıl geldiniz? Ben sizinle ilk tanıştığımda hatırlıyorum. Ben böyle böyle dediğim zaman benim çok dikkatimi çekti.
evet.
Çünkü anne olarak, eğitimciler olarak bu konuya dikkat çekmemek mümkün değil, önemsememek mümkün değil. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun efendim.
Şimdi ben normalde aslında öğretmenim ve eğitim sürecim boyunca dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi hani bir öğrenmiştik.
Evet.
Fakat öğrenmekle, yani bunu teorik olarak öğrenmekle pratikte yaşamak aslında çok farklı.
Evet.
Hiperaktiviteyle ilk ne zaman tanıştık? İlk evladımızın sahip olduğumuz zaman öğrendik.
Kaç yaşındaydı?
Oğlum 5 yaşındaydı ve biz onu bir anaokuluna gönderiyorduk.
Hı hı.
Bir gün okuldan bize bir not geldi.
Evet.
O zaman Ankara'da yaşamıyorduk. Notta şöyle bir şey yazmıştı öğretmenimiz. Yarın televizyon programı çekimi var, okula gelmesin. Tabii ben bir anne olarak dedim ki yani benim çocuğumla ilgili nasıl böyle bir tespit ya da niye böyle bir şey istediler?
Hı hı.
Hemen okula gittim. İşte öğretmenimiz bize dedi ki ya işte biliyorsunuz oğlunuz çok hareketli, işte şöyle bir bilmem ne. Ben dedim ki yani hareketli olması birçok şey engel değil diye düşündüm önce.
Hı hı.
Fakat bu işin bir de profesyonelce acaba bir sıkıntısı mı var diyerek bulunduğumuz yerde bir çocuk psikiyatristi olmamasına rağmen güvenebileceğimiz bir psikiyatrist arkadaşımızdan yardım istedik, götürdük.
Hı hı. Zehra Hanım, o götürmeye kadar orada çok ilginç bir nokta var aslında. Çocuğunuz yarın okula gelmesin. Yani televizyon programına çekim yapılacak.
Evet.
Yani bu bir anne için çok ağır bir şey değil mi?
Şok yani, inanın hani
Şok bir şey yani. Oradaki yaşadığınız duygu çok ilginçtir aslında.
ben hani bir de siz öğretmensiniz, yani insanlara çocuklarıyla ilgili iletişim noktasında yardımcı olmaya çalışıyorsunuz ve böyle bir şey karşınıza geliyor. Dedim ki yani böyle bir şey olamaz. Evet tamam, ben kabul ediyorum. Benim çocuğum kıpır kıpır bir çocuk.
Hı hı.
İşte sürekli bir şeyler yapar, sürekli hareket halinde bir çocuk ama bu kadar olduğunu görememiştim veya fark etmemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra götürdüğümüzde arkadaşımız bize dedi ki ne güzel, hayırlı olsun, bir hiperaktifiniz var dedi. Peki ne yapabiliriz dedik. Dedi ki bunun
Nereye götürdünüz?
ben bir uzman psikiyatristten bir arkadaşım değildi.
Çocuk psikiyatrisine değildi. Hı hı.
Dedi ki bu benim uzmanlık alanım değil, bu bir süreç ve dedi siz bunu bir çocuk psikiyatristine götürün dedi arkadaşımız.
Evet. Evet.
Ve biz o süreçte zaten Ankara'ya gelmiştik. Ankara'da bir arayış içerisine girdik ve oğlumu ben bir çocuk psikiyatristine götürdüm. Tabii bu çocuk psikiyatristine götürme süreci çok kolay bir süreç değil. Özellikle babaların kabul etmesi bu olayı çok zor.
Hı hı.
Benim eşim de öyle yaptı. Önce bir kabul...
Siz ne bekliyordunuz peki? Tahmininiz neydi? Yani
Ben çocuğumda bir hiperaktivite olduğunu farkındaydım. Tabii ki yani kıpır kıpır bir çocuk.
hissediyordunuz böyle bir şey.
Yani sürekli hareket halinde, sürekli dolaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte söz, yani sırasını bekleyemiyor. İşte bir şey söylüyorsunuz, sözünüzü kesiyor. İşte koltukların kenarlarında geziyor.
Dinlemiyor bir kere sizi, değil mi? Hı hı.
İşte bir gün bakıyorsunuz ki duvara tırmanmış, anne bak nasıl güzel çıktım diyor.
Evet.
Ama sürekli böyle hareket halinde bir çocuk.
Hı hı.
Aslında bu çocuk normal, biz bir köyde yaşasaydık ya da daha farklı böyle hareketlerin kısıtlanmayacağı bir yerde yaşasaydık belki hiç fark edemeyecektik.
Evet.
Ancak bir toplumun içerisinde yaşıyorsunuz, konulmuş toplum kuralları var.
Hı hı.
Bunlara uyması gerekiyor, bunları öğrenmesi gerekiyor. Biz oğlumuzu götürdüğümüzde hocamız kulakları çınlasın bize şey dedi.
Elinizde bir mücevher var dedi. Bu çocuktan çok iyi bir bilim adamı, çok iyi bir sanatçı, çok iyi bir siyasetçi, çok iyi bir devlet adamı ya da ilgilenmezsiniz iyi bir mafya babası olur dedi.
Evet. Of.
Biz böyle kaldık. İki uç dedi. Bunun ortası yok.
Evet.
İki uç. Ve dedi bu çocukları kontrol etmezseniz, bu çocuğu takip etmezseniz kontrolü bir süre sonra sizin elinizden çıkar dedi.
Evet.
Tabii öncelikle ben bütün annelere ya da bütün ailelere şunu öneriyorum. Eğer böyle bir çocuğa sahipseniz önce çocuğunuz olduğu gibi lütfen kabul edin.
Çok güzel bir cümle. Olduğu gibi kabul. Ne olursa olsun aslında bütün çocuklar için geçerli bu.
Evet, o benim çocuğum.
Yani dikkat eksikliği, hiperaktivite olsun, başka sorunlar olsun, engelli çocuğumuz olsun, ne olursa olsun.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle. O bizim çocuğumuz.
Evet, olduğu gibi kabul edin.
Ve ben çocuğumu kabul ederken şöyle dedim.
Hı hı.
Rabbim bana özel bir çocuk emanet etti, gönderdi ve bana diyor ki bakalım benim bu emanetime nasıl sahip çıkacaksınız?
Hı hı. Evet.
Çünkü yoğrulmaya hazır, bomboş bir hamur.
Evet.
Sonra bizim tabii dikkat eksikliği ve hiperaktivite sürecimiz başladı.
Hı hı.
Okul başladığında tabii kabusumuz da başladı. Hiperaktiviteyi ve dikkat eksikliğini çok iyi anlamayan ya da bu işin eğitimini almamış öğretmenlerle karşılaştığınız zaman sorununuz bir kat daha artıyor. Bir gün okula oğlumu okula gittim. Sınıfa girdim. Oğlum sınıfta yok. Öğretmenine dedim ki hani oğlum nerede? Dedik ya çok yaramazlık yaptı, ben de biraz dışarı çıkardım dedi.
Yaramazlık. Aslında yaramazlık değil yaptığı.
Yaramazlık değil. Yani o aslında sıkılıyor. Yani onu yönlendirmesi gerekiyor ve ben çocuğumu anlattım öğretmenimize.
Evet.
Ve biz yarım saat okulun içinde oğlumu aradık. Saklanmış. Tabii ona göre oyun.
Çok ilginç.
Ondan sonra biz daha sonra tabii bunun böyle olmayacağını ben okul idaresiyle konuştum.
Evet, o oyun oynuyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonra farklı bir öğretmenimizle tanıştık.
Hı hı.
Öğretmenimizle hayır, hayır.
Kaynaştırma sınıfı yapmadılar mı? Yapmadılar. Hı hı.
Zaten kaynaştırmayı asla uygun görmediler.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben çocuklarım, bu oğlumla böyle bir sürecimiz başlarken Rabbim beni herhalde bu işte eğitilmemi istedi ya da bu konuda bir şeyler yapmam gerektiğini Rabbim bana nasip edecekti.
Hı hı.
Sonra ikinci evladımız olduğunda da hiperaktivitenin yanına dikkat eksikliği ve özel öğrenme güçlüğü olan bir evlada daha sahip olduk.
Nur topu gibi.
Evet. O daha bir farklı süreçti.
<laughs> Evet. Şimdi biz geçen hafta tekrar edelim yine, sözünüzü böyle ara ara bölüyorum ama unutmayın ne olur.
Tabii ki.
Şimdi biz geçen hafta da söyledik, uzmanımız da söyledi. Dikkat eksikliği, hiperaktivite artı özgül öğrenme güçlüğü birbirinden biraz ayrı parametreler taşıyor.
Evet. Yani evet.
Bazı çocuklarda hepsi birlikte görülüyor.
Evet.
Özellikle kız çocuklarına dikkat eksikliği daha yoğun görünüyor.
Ağırlıklı. Evet. Evet.
Hiperaktivite erkek çocuklarında daha fazla görünüyor.
Erkek çocuklarında.
Bazen tek başına seyrediyor, bazen de öğrenme güçlüğüyle beraber gidiyor.
Evet. Biz çok şükür Rabbim bana bunların hepsini işte tek, birlikte, ortak hepsini sahip olan evlatlar nasip etti.
Evet.
Ve böyle bir olay yaşamaya başladığım zaman ne yapabilirim'e başlıyorsunuz, bakıyorsunuz. Yani çocuklarım için ne yapabilirim derdine düşüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyla ilgili yayınlanmış önce bütün yayın, yani kitapları aldım.
Evet.
Önce bu bütün herhalde
Peki ikinci çocuğunuzda böyle bir sıkıntı oldu. Kaç yaşında ortaya çıktı?
bir ilkokula başlayınca.
İlkokula, esas öğrenme güçlüğü zaten ilkokula başlayınca kesin ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii ki. Aynen. Yani anaokuluna gönderdiğiniz zaman bunu kısmen siz kendiniz fark edebiliyorsunuz.
Evet.
Yaptırdığınız faaliyetlerden görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama karşınızdaki öğretmen arkadaşınız ya da eğitimciniz bu konuda çok hassas değilse o arada tolere oluyor, kaynayıp gidiyor.
Evet.
Ama siz dikkatli olduğunuz zaman bunu fark ediyorsunuz. Şimdi ben ilk oğlumda bunu yaşadığım için diğerinde daha temkinli davrandım. Ve dedim ki evet, bir de dikkat eksikliği olan ve özel öğrenme güçlüğü olan bir evladım var.
Hı hı.
Bu diğer oğlumun okul süreci, okuma yazma, bunlar bu süreç devam ederken diğer oğlum okula başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Okula başladığında tabii hani şok üstüne şok yaşıyorsunuz. Hiç unutmuyorum, bir öğretmen arkadaşım.
Hı hı.
Okula gittik, oğlumun öğretmeni. Hani ne durumda dedik, bizi çağırdı bir hafta 10 gün sonra.
Hı hı. Hı hı.
Eşime dedi ki ya dedi kusura bakmayın dedi, ya bu çocuğu okutacağız diye uğraşmayın dedi.
Hımm.
Neden dedim ben? Dedi ki ya bu çocuk okuma yazma öğrenemez dedi. Biz dedi bunu ilkokuldan mezun ederiz. Siz bunu dedi hiç emek vermeyin dedi. Siz bunu dedi bir dedi işe verin. Yaz tatillerinde de verin. Bu dedi işte sanayide falan dedi iyi bir usta olur dedi.
Evet.
Yani şimdi düşünsenize, siz bir annesiniz ve çocuğunuzla ilgili böyle bir şey söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim zaten o dönemde yani böyle öğretmenlik mesleği evet çok kutsal bir meslek ama ben bunu her yerde söylüyorum. Kimse kırılmasın. Herkes eğitim fakültesi bitirebilir ama herkes öğretmen olamaz.
Evet.
Öğretmenlik yürek isteyen bir iştir.
Hı hı.
Özveridir yani.
Evet, evet.
Size çünkü pırıl pırıl zihinler teslim ediliyor ve o çocuğun hayatını yönlendiriyorsunuz.
Hı hı.
O gün ben öğretmenimize dedim ki hayır, sizinle ben bu işi götüremem.
Hı hı.
Benim çocuğuma 10 gün sonra siz böyle bir tanı koyamazsınız. Bu sizin yetkiniz alanınızın dışında dedim.
Evet. Evet.
Ve oğlumun öğretmenini değiştirdim.
Hı hı.
Yine aynı şekilde ve öğretmenimizle paslaşarak, ama çok zor bir süreç gerçekten.
Hı hı.
Tabii yine ben uzman yardımı alıyorum bu arada. Oğlumu götürdüğüm uzmanlardan diğer oğlum için de yardım alıyorum.
Hı hı.
Tabii sağ olsun hocamız bana şey dedi, ya Zehra sen bunu da halledersin.
Hı hı.
Okuma yazmayı biz öğrendik ve normal seviyesinde öğrendik.
Ne kadar zamanda öğrendiniz? Normal ama çok aktif emek vererek normal yani 2-3 ayda öğrendiniz mi?
Evet, çok emek verdim. Kesinlikle. Tabii ki öğrendik.
Normalde ilgilenmeseniz belki bir yıla yayılırdı süreç. Hı hı.
Öğrenemezdi Saide Hanım.
Evet.
Yani o çocuğun özelliğinde bu. Yani çok zor öğrenirdi.
Evet.
Fakat hani annesiniz, gerçekten bunaldığınız, artık yeter dediğiniz, yapamıyorum dediğiniz zamanlar oluyor.
Hı hı.
Ben hocamıza götürdüm, doktorumuza götürdüm.
Hı hı.
Dedim ki hocam ya ben gerçekten yoruldum artık, yapamıyorum.
Evet.
Yani matematikle ilgili sıkıntılarımız başladı. Ben dedim acaba bir kaynaştırma eğitimi mi alsa ya da bir özel eğitime mi göndersek dedim.
Hı hı.
O da tamam dedi, biz bir psikologlarla bir bakalım, bir deneyelim, bir test yapılsın dedi.
Hı hı.
Test yapıldı, hiç unutmuyorum. Ben dışarıda bekliyorum. Psikolog arkadaş çıktı.
Annesi dedi, buna okumayı yazmayı kim öğretti dedi. Ben de ben öğrettim. Sizi tebrik ediyorum. Matematiği de başarırsınız dedi bana. Ben böyle kaldım. Gerçekten dedim. Evet dedi. Çünkü dedi bu seviyede dikkat eksikliği olan bir çocuk bu kadar düzgün okuyabiliyorsa bu bir başarı dedi.
Hı hı.
Matematiği de halledersiniz. Matematiği ne yapabilirim'e bu sefer arayışına girdim. Yani dikkat eksikliği olan çocuklar bir kere rakamlarla arası hoş değil.
Olmuyor. Hı hı.
Olmuyor. Çarpım tablosunu ezberlemek diye bir olay yok. Yani ezberleyemeyiz biz.
Hı hı.
Yani dikkat eksikliği olan bir çocuk çarpım tablosunu ezberleyemez ama lütfen ısrar da etmeyin.
Hı hı.
Ezberlemesin.
Hı hı.
Bunun değişik yolları var.
Mantık verebiliriz değil mi?
Aynen.
Nasıl veriyorsunuz mesela?
Ve ben bu
Annelere pratik çözümler söyleyelim.
konuyla ilgili ODTÜ'nün ve TÜBİTAK'ın yayınlarını gittim buldum.
Hı hı. Hı hı.
Kendim araştırarak. O zaman böyle internet çok aktif kullanmıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yayınlar kısıtlı. Gidip yayın evlerini, kitapçıları tek tek dolaştım. Ya ben böyle bir kaynak arıyorum. Bütün kitapları, kaynakları tarayarak çok faydasını gördüğüm kaynaklar elde ettim. Sonra oturdum o kaynaklarda çocuklarıma çarpım tablosunu ve matematiği daha kolay nasıl öğretirim diye önce kendim öğrendim.
Evet.
Sonra çocuklarımla paylaştım.
Hı hı.
Ve çok pratik bir çarpım tablosu öğretme tekniği geliştirdim.
Nasıl geliştirdiniz? Ne yapıyorsunuz?
Parmaklarımızla yapıyoruz ve bunu normalde dikkat eksikliği olmayan birisine veya bir çocuğa anlattığınız zaman çocuk diyor ki öğretmenim bu çok zor ya ben bunu yapamam diyor.
Hı hı.
Fakat ben girip bir sınıfta çocuklar size çok pratik bir çarpım tablosu öğreteyim dediğim zaman aa öğretmenim çok kolaymış diyen çocuğu kenara <laughs> alıyorum. Evet bir tane daha bizden diyorum buna.
Ona kolay geliyor.
Çünkü ona kolay geliyor.
Nasıl yapıyorsunuz? Şimdi bize bir yapın.
Şimdi mesela yalnız 5'lere kadar öğretiyoruz.
Evet.
Çünkü onu ritmik saymayla öğreniyor.
Evet.
İşte ritmik sayma zaten onlar böyle tık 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 tık.
5, 10, 15 diye tamam söylüyor.
Evet yani 2'ler, 3'ler, 4'ler ezberliyorsunuz.
Evet.
Sonra çocuklara diyorum ki ellerinizi böyle yumruk yapın.
Hı hı.
Yapıyorlar. İşte mesela 6 kere 7 diyoruz. Bu 5, bu 6.
Hı hı.
Bunu da 5, 6, 7 diyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi normalde çeviriyoruz. Bu parmaklarınızı onar onar sayıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Bunları da birbiriyle çarpıyorsunuz.
Hı hı.
72.
Evet. Çok güzel.
Şimdi ve bunu çocuklara öğrettiğiniz zaman çocuklar bunu aa öğretmenim çok kolay diyor.
Hı hı.
Ve benim oğlum şu an üniversitede okuyor. Üniversitede bile çarpım tablosunu bu şekilde yapıyor.
Bu şekilde bir de başka sayı da üzerine yapalım Zehra Hanım. Bir kere daha annelere. Mesela 6 kere 5 olsun.
Mesela 8, 6 kere 8 diyelim.
Ha, 8. Tamam 8 olsun.
Şimdi 5, 6, 5, 6, 7, 8.
Evet. Evet. Hı hı. 8.
Şimdi parmaklarınızı çeviriyorsunuz.
Evet.
Katlı parmaklarınızı onar onar sayıyorsunuz.
Hı hı.
10, 20, 30, 40, 50, 60.
Hı hı.
Bunları da birbiriyle çarpıyorsunuz.
Hı hı.
1 kere 3, 3, 63.
Bu kadar basit bir şekilde.
Bu kadar basit.
Çok pratik aslında. Çarpım tablosunu ezberleyemediyse çocuk oyun haline döndürerek bu şekilde.
Kesinlikle ezberlemesine gerek yok. Ve yani parmaklarını kullanarak öğrettik.
Evet.
Sonra dikkat eksikliği ve hiperaktif çocukların en büyük özelliklerinden bir tanesi, annelere söyleyebileceğim en büyük özelliklerinden bir tanesi çocuklarının arkadaşını tanısınlar.
Hı.
Benim oğlum gittiği her sınıfta, özellikle hiperaktif oğlum, büyük oğlum, işte yeni bir sınıfa gidiyoruz.
Hı hı.
Gelir böyle şey derdi, işte anne bizim sınıfta bir arkadaşım var, çok iyi anlaştık.
Ben diyordum ki evet, o sınıfta da bir hiperaktif var. Hemen hiç üşenmeden çekiyorlar.
Onlar birbirini buluyor mu? Çekiyor. Hı.
Paratoner gibi eğer siz bir sınıfta ya da bir yerde bir hiperaktif olup olmadığını ya da birkaç tane öyle özelliği olan çocuk var diye merak ediyorsanız inanın bana Saide Hanım, onu götürün bir sınıfa koyun.
Hı hı.
2 gün sonra bütün hepsinin etrafına topluyor. Birbirlerini çekiyorlar. Çünkü aynı bakış açısıyla bakıyorlar.
Hı.
Dünyaya aynı şekilde bakıyorlar. Asla art niyetli değiller. O kadar güzel sevgili dolular ki.
Evet.
Ve herkese iyilik yapmak istiyorlar.
Hı.
Herkese ama kendilerince yapmak istiyorlar.
Ama yanlış anlaşılıyorlar, değil mi?
Yanlış anlaşılıyorlar ve yalnız kalıyorlar.
Evet.
İşte bir oyun kurulduğu zaman işte bu hareketi, önce ben gelebilir miyim, ben yapabilir miyim? Hayır, sıranı bekle dendiği zaman o orada kırılıyor, inciniyor.
Hı.
Fakat o çocukta o özellik olduğu fark edildiği zaman o arkadaşlarıyla da iletişim daha kolay ve daha sonra bakıyor ki herkes beni dışlıyor ve
Hı hı. Peki oyun kurabiliyor mu bu çocuklar?
kuramıyorlar.
Liderlik yapabiliyorlar mı?
Liderlik yapıyorlar ama oyun kurma noktasında yönlendirilmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı. Öğretmen orada aktif olacak belki.
Her şeyden önemlisi Saide Hanım, önce aile.
Evet.
Önce aile. Aile çocuğuna ne kadar değer verirse, onu ne kadar kabul ederse bu olayın çözümü o kadar kolay.
Hı hı. Hı hı.
Benim çocuğum özel.
Hı. Değer verirse, olduğu gibi kabul ederse ve yön.
Kabul ederse bu kadar. Sokakta kavga ediyorlar.
Hı hı.
Normal kavga ederler.
Evet.
Kavga ediliyor. Kapıya geliyorlar, şikayet ediyorlar. İşte sizin çocuğunuz şunu yaptı. Olabilir. Sizinki de çocuk, benimki de çocuk.
Evet.
Yapabilir. Dediğiniz zaman karşı tarafın önünü kesiyorsunuz.
Hı.
Veli toplantısına gittik bir gün.
Hı hı.
Sınıftan içeriye girdim. Bütün arka öğretmenlerimizin tavrı işte gel, annesi geldi mi buradayım.
Hı hı.
İşte bütün veliler gardını almış herkes. İşte yani bana böyle herkes sayacak.
Evet.
Gittim. Herkesi dinledim önce. Dedim ki peki benim çocuğum kaç yaşında? 8. Sizinkiler kaç yaşında? 8. Peki dedim, 8 yaşındaki bir çocuk, iki tane çocuğun tartışması niye biz yapıyoruz?
Hı hı.
Sonuçta bunlar çocuk. Çıkın dışarıya bakın, şu an hepsi birlikte oynuyorlar.
Evet.
Çocuğunuzu ötekileştirmeyi öğretmektense karşısındaki insanları olduğu gibi kabul etmeyi öğretirseniz daha mutlu bir toplum yetiştiririz biz.
Çok güzel. Evet.
Yani sen onunla oynama, o sana zarar verir demek yerine evet arkadaşını da oyununa alıp kurallarınızı siz koyarsanız, arkadaşınıza bunu öğretirseniz daha verimli olur demeniz daha anlamlı dedim arkadaşlara.
Hı hı. Ne kadar güzel Zehra Hanım. Velileri de eğitiyorsunuz bir yandan.
Evet.
Arkadaşım ara vaktimin geldiğini söylüyor. Çok güzel gidiyor sohbet. Bir virgül koyalım. Bu konuda dikkat eksikliği, hiperaktiviteyi tanıtan bir video var. Onu izleyelim, sonra devam edeceğiz.